Ümmetinin lideri yine çıktı konuştu bu seçimlerle alakalı. 1 Nisan 2009'da yeni bir dönem başlayacak dedi arkadaşlar. Evet, <laughs> yanlış duymadınız valla, 1 Nisan 2009'da yeni bir dönem başlayacak. 1 Nisan şakası gibi geliyor böyle 1 Nisan 2019'da. Yani CHP'nin elinden iktidarı alacak galiba, öyle bir şey de olabilir. 16 yıllık iktidarlarında yani ne değişecek, ne olacak, yeni bir sayfa şey olabilir, 5. zulüm dönemi açılacak gibi falan bir şey olabilir yani. Bilmiyorum neye göre onu kategorize ediyorlar ama yeni bir sayfa açılacakmış. Valla sayfaları doldurmadan yırtıp atıyoruz biz, bakalım. Hadi hayırlısı. Ümmetinin lideri tabii ki bu Selahattin Demirtaş kararı alındı ya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde çok sinirlendi. Yani sinirleniyormuş gibi yaptı yani. Sırf aşağıdakiler yesin diye ki onlar zaten ne atarsan yiyorlar. Dedi sizler sırça köşklerinizde istediğiniz kararları alın. Bizler ülkemizin bekası için çalışmaya devam <laughs> edeceğiz dedi. 1200 odalı sarayda yaşayan adam başkalarının sırça köşkünden bahsediyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de aslında enteresan. Ümmetinin lideri kendisi bizzat 3 kere başvurdu oraya kendisi için. Şimdi tanımıyor filan. Ülke çok güzel bir yere doğru gidiyor. Ben inanıyorum yani. Bu da komik ve enteresan bir haber arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde Roma ile Real Madrid takımlar arasında bir maç olacakmış. Roma Kulübü resmi olarak Devlet Bahçeli'yi davet etmiş. Şimdi Roma Kulübü kim, Devlet Bahçeli kim, yani ne alaka filan. Şimdi biz de mantık yürüterek Devlet Bahçeli'yi niye davet etmiş olabilirler onu anlamaya çalışacağız. Devlet Bahçeli de demiş ki ya bize seçim çalışmaları var, ben katılamayacağım buna, iştirak edemeyeceğim, kusura bakmayın demiş. Nazikçe reddetmiş. Şimdi en son yaptığımız sesli gazetede hayvanlar aleminde bazı hayvanların kendilerini farklı bir hayvan zannetmesinden bahsetmiştik ya, bu hayvanlarda buna şey deniyor, davranışsal bozukluk deniyor. İşte mesela kedi kendisini aslan zannediyor, köpek kendisini kurt zannediyor falan, böyle şeyler olabiliyor. Şimdi Roma Kulübü de galiba bir şeyleri karıştırdı. Şimdi Roma Kulübü'nün, şimdi bizde mesela Türkiye'de Galatasaray işte aslandır, işte kara kartaldır, sarı kanaryadır falan. Roma Kulübü'nün takma ismi de La Lupa. İtalyanca'da kurt demek arkadaşlar. La Lupa. Parlo molto bene italiano. Şimdi ben çok iyi İtalyanca bildiğim için bunları size İtalyanca anlatsam anlamayacaksınız. Şimdi Roma Kulübü'nün bir de arması var biliyorsunuz. Bu armasında arkadaşlar bir kurt iki tane çocuğu emziriyor. Romüs ve Romulus arkadaşlar. Bu Roma İmparatorluğu, yani Romalıların mitolojik efsanesi. Şimdi oradan yola çıkarak böyle bir şey yapmış olabilirler mi diyeceğim ama bence öyle bir şey değil. Bence öyle bir şey. Bence Roma deyince akla ilk gelen faşist lider Mussolini.
Bir de tabii İspanyolların Real Madrid, Franco filan. Hani ikisi bir arada bir araya gelmişken Devlet Bahçeli'yi de çağıralım tam olsun filan demiş olabilirler. Evet, Gestapo şefi SS arkadaşlar 3-5 ay önce biliyorsunuz bir Man Adası belgeleri mevzu vardı. Kılıçdaroğlu'yla aralarında bir polemik olmuştu. Kılıçdaroğlu'na eğer bu belgeleri ispatlayamazsan şerefsizsin, namussuzsun, düzenbazsın diye bir şey söylemişti. Kılıçdaroğlu da saf ya. Hani Türkiye'ye yeni geldi ya, Türkiye'de hukuk kırıntısı olduğunu zannediyor ya, sanki Türkiye'deki yargıçlar, savcılar, hakimler AKP'nin bir elemanı değil ya, öyle zannediyor ya, işte dava etmişti, aldı ağzının payını oturdu. Şerefsiz ifade özgürlüğü kapsamındaymış arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir şeymiş yani, dolayısıyla bir ceza falan almadı. İçişleri Bakanı, Gestapo şefi. Şimdi ben mesela arkadaşlar, dolayısıyla yani şerefsiz demek ifade özgürlüğü kapsamında ele alınıyor ise, mesela ben karşımdan gelen bir adama kızsam, desem ki şerefsiz Süleyman Soylu desem, mesela şerefsiz dediğim için bir ceza almam. Çünkü şerefsiz ifade özgürlüğü kapsamında, ama burada Süleyman Soylu dediğim için çok büyük bir ceza alırım. Çünkü çok büyük bir hakaret. Düşünsene bir adam sana Süleyman Soylu diyor. Bundan daha büyük bir hakaret var mı ya? Evet, Ümmetinin liderinin yine pek çok haberi tabii ki var. Ümmetinin lideri arkadaşlar bir yerde bir cami açılışına gitmiş. İzmir'de Ege Üniversitesi'nin kampüsünde bir cami mi ne açmış arkadaşlar. Orada yine camiler. Çocuk sesleriyle güzelleşmeyen, hanımların nezaketiyle dolmayan camiler mahzun kalmaya mahkumdur demiş. Tabii bazı camiler mahzun kalmakla kalmayıp aynı zamanda yıkılıyor. Yani ruhsatı falan olmuyor biliyorsunuz, Gaziantep'teki bir hafta önce yıkılan cami gibi. Çünkü siz malzemeden de çalıyorsunuz. Kendi malzemenizden bile çalıyorsunuz. Bir de tabii şu çok enteresan, takdire şayan bir durum. Hanımların nezaketiyle dolmayan camiler mahzun, çocuk sesleriyle. Çocuk sesleriyle her yer tabii dolmalı. Özellikle zindanlar, hapishaneler falan çocukları ve anneleriyle dolmalı ki o hapishaneler mahzun kalmamalı. Tabii öyle bir şey var. Evet, bu da Diyanet İşleri Başkanlığı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın bir tweetinden bir haber. Şimdi bazı arkadaşlar ben Diyanet haberi yaptığımda şöyle bir şey söylüyorlar bana haklı olarak. Sen AKP'ye çakacağım diye Diyanet'in yaptığı güzel işleri de eleştiriyorsun falan gibi bir şey söylüyorlar. Doğru, haklı olarak. Benim ama buna şöyle bir savunmam var. Ben insanlardaki sadece vicdana bakarım. Yaptıklarıyla söylediklerinin orantılı olup olmadığına bakarım. Şimdi Türkiye'de Diyanet gibi 7, 8, 10 milyar ne kadarlık bütçesi olan bir kurum arkadaşlar. Bir bakanlıktan daha fazla bir bütçesi var. Türkiye'de o kadar haksızlık, zulüm, hukuksuzluk işte olurken bunlarla ilgili birinci derecede önemli bir şeyle alakalı bir şey söylememişken senelerdir gidip böyle etten püften ikinci, üçüncü derecede önemli şeylerle ilgili sürekli demeçler vermelerini falan çok münafıkça buluyorum.
Dolayısıyla yaptıkları, söylediği şey doğru olsa bile yaptıklarıyla aralarında hiçbir doğru orantı yok ve dağlar kadar fark var. Ben burasına bakıyorum yani işin, yani vicdani tarafına bakıyorum. Yani bu adamlarda da vicdan yok maalesef. Şimdi Türkiye'de namaz kılan bir adam geçen yaptığımız haberde yani sabah namazında bir ayarlama çekmiş işte diyanet işleri. Ama zaten Türkiye'de olsan, dünyanın neresinde olursan ol, 5 vakit namaz kılan bir adamsan zaten Diyanet'in başka birilerinin yapacağı ayarlamaya ihtiyacın yok. Sabah işin var, gücün var, çocuğunu bırakıyorsun, alıyorsun. Yani sen kendini ona göre, hayatını ona göre zaten tanzim ediyorsun. Gerek yok yani bunlara. Böyle düşünüyorum. Numan Kurtulmuş. Tabii o çıkıp başkaları gibi böyle konuşamıyor ya, böyle arada çıkıp bir şeyler söyleyeyim de işte benden bahsetsinler diyor. Ama başarıyor bunu. Demiş ki önümüzdeki 10 yıllarda Allah muhafaza uzaydaki uyduların yörüngesinden çıkmaya başlamasıyla birlikte uzay bir çöplük haline gelecek. Halbuki Cenab-ı Allah 7,5 milyar insana yeryüzünü ve kainatı emrine amele kıldı demiş. <laughs> Adamın dert ettiği şeye bak. Onu düşünüyor, uzaydan işte şeyler işte yörüngesinden çıkacak. Ulan onu yapan adam onu düşünmüştür zaten. Ya sana ne, sen kendi derdine bak yani. Bir de çöplük demiş yani. Zaten onlar düşmez yani. Türkiye'yi öyle bir çöplüğe çevirdiniz ki. Yani onlar bizim oraya düşmez, merak etme, o kadar çöp varken o ayarlamıştır nasıl onları. Mehmet Metiner artık bir haber. Çakıcı'nın geçen yaptığımız işte tehdidi vardı Kılıçdaroğlu'na. Onunla alakalı bir televizyon programına katılmış. Orada tabii ki Çakıcı'yı savunuyor. Bunlar zaten ya mafya ya atırsızını, tacizci, tecavüzcü ancak savunurlar. Orada diyor ki adam, kaza oturturum lafını belki hani hangi anlamda kullanıyor ona bakmak lazım. Bunu bir tehdit olarak algılamamak lazım diyor. Ulan herif kaza oturturum diyor. Bunun neresini tehdit olarak algılamayacaksın? Kaza oturturum, bunun başka bir manası mı var yani? Hani bir de hangi anlamda kullanıyor? Sanki pezevenk 15. yüzyıl divan şiiri analizi yapıyor. Burada şair bayrağa sesleniyor. Yani kazıktan aslında bayrağı orada bir... Bu ne ya? Ya bunlar işlerine geldiği zaman birisinin çıkıp çocuklar ölmesin demesinden anayasal düzeni yıkmaya yönelik bir anlam çıkartıyorlar. Buradan çıkan anlamı bilemiyor adam, yani anlayamıyor onu, dangalak. CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay şeyle alakalı demin büllük açıklamalarda bulundu ya Bülent Arınç, onunla alakalı demiş ki Bülent Arınç AKP'nin vicdanı olarak tanınır demiş. Yani adamlar bizim muhalefetimiz sağ olsun aza kanaat getirmesini biliyor. Yani açgözlü değiller hamdolsun. Öyle bir muhalefetimiz var ya. Böyle bir muhalefet dünyanın, yani her hükümete böyle muhalefet gerek gerçekten. Allah nasip etsin. Güzel bir şey. Arkadaşlar şey yapalım. Sesli gazetemiz çok uzadı galiba. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın arkadaşlar. Birkaç gün sonra görüşmek üzere. Anlayışınızdan her türlü öpüyorum. Sağlık ve afiyet diliyorum arkadaşlar.